Merhaba arkadaşlar. Bir soruda PDS üzerinden parçayı nasıl çizdirebiliriz olmuş. PDS üzerinden parça çizdirme işlemi şu an ben versiyon 14'te çalışıyorum. Versiyon 14'te ilk başta parametremizi hazırlamamız gerekiyor. Bunu düzen, bu özelleştir, referanslar, çizin içerisine girdik. Parça çizdirim tablosunu kağıt israfı yapmamak için 90 dereceye getiriyorum. Yazdırım tablomu ne çizdirmek istiyorum? Parçayı seçiyorum. Plotter adresimiz ne? Ben S üzerinden çalıştığım için burada S'i seçtim. Siz de hani normalde sipariş gönder falan yapıyoruz ya, orada hangi plotter adresini kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Seçtik. Uygula, kaydet, tamam dedim. Daha sonra dosya, çiz. Burada diyor ki zaten parametreyi ayarlamıştık ya, ayarladık, çıktı. Kopya sayısı 1. Daha fazla mesela ön çizdireceğim. 3 tane ön çizilmesini istiyorsam 3. 1 tane çizilmesini istiyorsam 1. Daha sonra plotter'a gitmesini istediğim kalıbımı seçtim. OK dedim. Diyor ki çizdirme sırasını, yani bu plotter'a gönderdin demek burası. Tamam diyorum ve plotter yazmaya başlıyor. Daha düşük, daha eski versiyon kullanan arkadaşlar tek parça çizdirme işlemini AccuMark Explorer'dan da yapabilir. Yani buradan da mesela işte bu modelin saat cep çizim kalıbını göndermek istiyorum. Göndermek istediğim parçanın üzerinde sağ tıkladım. Gönder, çizici. Burada parametreyi gene 90 derece seçtim. Yazdırım tablosu parça. Kaç bedeni yazdırmak istiyorum? 28 beden. 28 bedeni seçiyorum. Burada çizim hedefimiz S. Yani siz ne kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. C olabilir, S olur, Y olur. Yani plotter hangi bilgisayara hangi isimle kayıtlıysa onu seçtik. Burada parametremi 182 yapıyorum. Kağıdım 182'lik olduğu için. Daha sonra yeşile basıyorum. Ve plotter'ıma işi gönderdim. Çizmeye başladı. Şimdi buradan plotter'dan da kontrol edebiliriz. Bu şekilde tek tek parça çizdirme işlemlerini yapabiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve sayfayı takip etmeyi unutmayın.